Dün hayata geçti. Türkiye Cumhuriyeti dün Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nı, daha doğrusu Milli İstihbarat Başkanı doğru resmi sıfatıyla Milli İstihbarat Başkanı'nı oraya gönderip o namazı kıldırarak 2012'de tespit ettiği, saptadığı hedefi hayata geçirdiği gösterisini yapmıştır. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan açısından baktığınızda, İbrahim Kalın açısından baktığınızda, hatta geri dönüp de eski Dışişleri Bakanı, eski Başbakan Ahmet Davutoğlu açısından baktığınızda bu çok önemli tarihi bir zaferdir. Hani böyle golü attıktan sonra futbolcular tribüne koşarlar ya böyle yes, vamos filan diye bağırırlar. Ona benzer bir jesttir. Ama doğru ve yerinde bir hareket midir? Asla ve kat'a değildir. Niye değildir? Çünkü uluslararası hukuk ve uluslararası ilişkilerin etik ve adabı komşuların toprak bütünlüğüne saygıyı, komşuların toprağına ve egemenliğine göz dikmemeyi, hatta ve hatta böylesine geliriz sizin başkentinizi fethederiz, orada namaz kılarız, şunu yaparız, bunu yaparız dememeyi gerektirir. Biz bu kuralın, bu çizginin dışına düşerek kendimizi ayıplı bir konuma sokmuşuzdur. Hiç kimse karnından konuşmasın. Bak direkt söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti kendini çok zor, çok mahcup bir duruma sokmuştur. Birkaç açıdan. Bir, uluslararası hukuk ve komşuluk ilkelerine aykırı hareket etmiştir. Çünkü Birleşmiş Milletler'in bu konuda set edilmiş önemli kuralları vardır. İki, beni en çok ilgilendiren, en çok rahatsız eden tarafı hala kağıt üzerinde ve daha düne kadar terörist saydığımız, yani silahlı eylemleriyle meşru olmayan eylemler düzenlediğini kabul ettiğimiz bir örgütü de facto olarak meşrulaştırmış durumdasınız. Ve onun liderini de muhatap alarak, el sıkışarak, onunla resmi ya da gayri resmi bir takım görüşmeler yaparak evrensel bir ilkeyi çiğnemiş durumdasınız. Ve bunun yarın öbür gün bize nasıl geri döneceğini hesaplamaktan aciz olduğunuzu göstermiş durumdasınız. Neyi kastettiğimi söyleyeyim. Aklınıza hemen gelmiştir ama neyi kastettiğinizi söyleyeyim. Şimdi biz bugüne kadar ne yapıyorduk? Suriye'nin kuzeyinde ya da başka bölgelerde PKK'nın temsilcisi durumundaki, üst düzey komutanı, lideri bilmem nesi durumundaki insanları muhatap alanlara ağız dolusu küfrediyorduk. Hakaret ediyorduk. Siz nasıl bir teröristi muhatap alırsınız? Nasıl bununla görüşürsünüz? El sıkışırsınız? Nasıl ağırlarsınız diyorduk. Hatırlayın, Mazlum Kobani diye bir isim var. Aynı bu işte şeyin gibi, Ne o? Golani gibi doğduğu yerin ismiyle anılan, Kobani filan soyadıyla anılan, belki gerçek ismi başkadır onun da, PKK'lı üst düzey bir terörist. Şimdi siz bunu Amerika Birleşik Devletleri yönetimi YPG, PYD ya da SDG, Suriye Devrimci Güçleri neyse ismiyle bir meşruiyet kazandırıp Beyaz Saray'da orada burada ağırlayıp görüşmeler yaptığı zaman Amerikalı komutanlar ta Amerika'dan CENTCOM'dan kalkıp gelip Suriye topraklarında bu adamlarla aynı masalarda oturup görüştüğü zaman ne diyorsunuz? Bizim ülkemize karşı, bizim hükümetimize, bizim devletimize karşı yıkıcı, bölücü faaliyette bulunan teröristleri siz nasıl muhatap alırsınız diyorsunuz, değil mi? Terörist PKK, öyle diyorsunuz. YPG, PYD terörist bunlar. Peki Mazlum Kobani ne? Terörist başı. Yakalanmadan önce Abdullah Öcalan ne yapıyorsa o da orada onu yapıyor. Kandil'dekiler Murat Karayılan'dı, şuydu, buydu, orada bir takım işte terör örgütü şeyleri var. Sabri bilmem kim, işte öyle bir takım tipler var. Peki onlar mesela gitseler bir batılı başkentte ağırlansalar ya da başka birileri gidip onları ziyaret etse, orada görüşmeler yapsa, beraber arabayla böyle turlar atsalar filan. Mesela inşallah olmaz ya, işte bu şimdi PKK, YPG'nin eline geçmiş bölgede gelse bir batılı lider, mesela Netanyahu'nun temsilcisi, hani Amerika-İsrail ekseninden bahsediyorum, ya da Amerikan Dışişleri Bakanı, Ulusal Güvenlik Danışmanı, CIA reisi falan gelse orada Mazlum Kobani'de aracıyla onu gezdirse filan, dese ki bak burası artık bizim yeni ülkemiz, biz burayı aldık çatır çatır, Türkiye'ye inat, oh çatlayın patlayın Erdoğan rejimi filan dese ve orada tur attırsa nasıl tepki verirdiniz? Şimdi Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkan, sık sık çıkan bir laf vardır. Men dakika dukka diye. Yani hani başına benzer şeyler gelir bir gün gibi, hani bir tehdit anlamında söylemiştir şeye, Suriye'ye ya da başkalarına hitaben. Şimdi bunları hesaplamadan paldır küldür. Yaşasın Esad devrildi, koşturalım gidelim. Artık ilk uçakla mı gittiler ya da neyle gittiler? Gittilerse bilmiyorum. Gidelim koşalım o Emevi Camii'nde o namazı kılalım, o secdeye duralım filan. Şimdi bu aklı başında bir yönetimi yapacağı bir iş midir? Daha durun, bir bekleyin, ne oluyor, ne bitiyor bir görelim. Orada kim kimdir, kim kiminle ne yapıyor, ne yapma potansiyeli taşıyor, orada durum neye evrilebilir? Bir görün, bir analiz edin. Büyük devletler böyle paldır küldür bir işlerin içine girmezler.
Daha Amerika Birleşik Devletleri gitmemiş oraya bu düzeyde görüşmeler yapmak üzere. Dün Özgür Özel'in Habertürk televizyonunda akşam mülakatını dinledim. Orada doğru düzgün bir benzetme yaptı. Yani Suriye konusunda ya da başka konularda pek çok eleştirdiğim değerlendirmeleri de var ama Özgür Özel'in katıldığım bir lafı var. Diyor ki daha durun 100 saat oldu diyor. 100 saatte bir bebek bile doğduktan sonra bazen kuvözden çıkarmıyorlar. Yani Özgür Özel'in dünkü röportajında yaptığı o teşhise katılıyorum. Suriye'deki durum budur. Henüz kuvözdeki bir bebektir. 100 saat oldu da. Pazar akşamı öğrendik Esad'ın devrildiğini, gittiğini filan. İşte bu HTŞ'ler, ÖSO'lar bilmem neler daha Şam'ı daha yeni ele geçirdiler. Bir bekleyin durun. Hayır. İşgalci, fetihçi zihniyet işte bu şekilde aklı, mantığı, zihni, analizi filan değil, duyguları öne çıkararak hareket eder. İşte bakın İbrahim Kalın'ın o camiden çıkarken ya da girerken görüntüleri. Böyle işte orada bir simgesel zafer kazandık. Gol attık diyor yani. Oh olsun bak Esad'ı kovaladık. Gittik onun camisinde. Çünkü Esad da zaman zaman biliyorsunuz işte bayram namazlarında filan orada gidip şey yapıyordu. Namaz kılıyordu. Kendi ülkesinin kendi camisi yani hani ona bir şey diyecek haliniz yok ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bu düzeyde bir yetkiliyle gidip o şovu yapması doğru olmamıştır. Şimdi yandaşlar bizi dinliyorsa ya da dinlerse içlerinden geçeni tahmin edebiliyorum. Ne oldu Zafer? Rahatsız mı oldun? Evet, rahatsız oldum. Açık söylüyorum. Rahatsız oldum. Çünkü 3 gün sonra bizim maruz kalmak istemediğimiz bir muameledir komşunun topraklarında bu yaptığınız şov. Evet, Suriye'de Beşar Esad'dan sonra insanlar orada hakimiyeti ele geçirenler otururlar, konuşurlar, anlaşırlar, paylaşırlar, yeni bir yönetim ilan ederler. Orada bir anayasa hazırlanır, anayasa ilan edilir, seçimler yapılır, meşru halk sandığa gider, bir yönetim seçilir. O yönetimi tanımak zorundasın ve onunla iyi komşuluk ilişkileri kurmak zorundasın. Ama bu süreç daha tamamlanmadan, neyin ne olduğu bilinmeden ve üstüne üstlük bal gibi bir terör örgütünden ve terör örgütü liderinden söz ederken daha henüz saatler, sayılı saatler geçmişken terör örgütü liderleriyle bu şekilde sarmaş dolaş olmanızdan rahatsız olduk. Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarı böyle korunmaz. Tam tersine itibarsızlaştırılır. Ve ne olur? Kendinizi bir köşeye hapsetmiş olursunuz. Nedir o köşe? Gayrimeşruluk köşesi.
Sık sık İngilizceden bir takım göndermeler, benzetmeler yapalım. Çünkü onların bazı deyimleri, atasözleri filan çok güzel cuk diye anlatır meseleyi. İngilizce'de güzel bir tabir vardır. Bir deyim vardır. Kendini köşeye boyamak diye. To paint yourself into a corner derler. Yani yanlış bir şekilde kapıdan başlayarak bir döşemeyi boyadığınızı düşünün ve köşeye kadar geldiğinizi düşünün. O boya kuruyana kadar hapsolursunuz orada. Çok ciddi stratejik bir hatadır. To paint yourself into a corner. Kendini köşeye kadar boyamak. Böyle kendi eliyle kendini zor durumda bırakmış olursun. Türkiye'nin yaptığı budur. Aceleyle ve hep o fetihçi anlayışla hareket ettiğin zaman geleceğin nokta budur ve bu Emevi Camii takıntısı Türkiye'ye çok vahim ve sonrasında kendisine bir karşı bedel olarak önüne çıkartılabilecek ve deminden beri sözünü ettiğim o benzetmelerle, hatırlatmalarla önüne getirilebilecek bir ciddi vahim adım olmuştur. Onu da burada tarihi bir not olarak koyalım.